Herkese selam arkadaşlar. Bugün Berin Güneş'in odasını düzenleyeceğiz. Küçülen kışlık kıyafetlerini ayıracağım. Yazlık kıyafetler vesaire çıkacak. Dolapları silinecek. Odanın halini göstereceğim size. Evet, şu an odamızın hali bu. Dolabın içi gördüğünüz gibi şu çekmeceler vesaire de dolu. Burada ekstradan bir dolabım var. Orayı da düzenleyeceğim. Bella, ne yapıyorsun orada? Yatak bu şekilde. Şunu büyük ihtimalle atarım ya da birisine veririm. Yani atarım derken hani alan birisi olur zaten. Burada yazlık birkaç kıyafet var. Patronumuzun kızlarının kıyafetleri, onları göndermişti sağ olsun. Çekmeceler vesaire dolu. Bu çekmecelerin de düzenlenmesi lazım. Hatta burada bir sürü ıvır zıvır var. Onlar kalkacak. Çekmecesini de göstereyim şu şekilde. Çekmeceleri de dolu. Burada üstleri var. İç zıbınları ve uzun kolluları. Gördüğünüz gibi kapanmıyor bile. Burada da komple altları var. Açabilirsem eğer. Hadi inşallah. Heh. Burada da komple altları var. Burada da çok küçülen altlar var. Bunların hepsi ayrılacak. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada da bir kıyafet depomuz var. Bunların içinden de bu yaz giyebileceklerin hepsini çıkartacağım. Gerisini tekrardan kaldıracağım. Şimdi hızlıca dolabımızı boşaltmaya başlayalım. Şimdi ayırdıklarımı poşetleyeceğiz. Çorlu'ya gidecekleri ve atılacakları vesaire hepsini şimdi tek tek poşetleyeceğim. Ondan sonra şurada iki poşet daha kıyafet var. Sağ olsunlar patronumuzun kızlarının. Onlardan bakacağız.
Onlardan şu an bu yaz giyebileceklerini ayıracağız. Bu yaz giyemeyeceklerini tekrar geri kaldıracağım. Şimdi bu saklayacaklarımı şöyle ayırıyorum. Bunların hepsini Çorlu'ya götüreceğim. Eğer ki bir bebiş daha olursa, bunu giyer şu anda. Yanlışlıkla oraya karışmış. Bir bebiş daha olursa ona giydirmek için. Bu benim küçüklüğüm. Burada benim küçüklüğüm olan kıyafetler de var. Onları gerçekten çok seviyorum. Bayılıyorum ya onlara. Çok özel yani benim için onlar. Bilmiyorum. Aslında bunu da şu an dışarı çıkarken giyebilir. Bu da dursun. Şöyle. Bunu Japonya'dan dayımla yengem göndermişti. Burada birkaç tane daha Japonya'dan gelen kıyafetleri var Güneş'in. Şu atılacakları ayırıyoruz. Bu da benim küçüklüğüm. Gidecek. Şu şekilde. Bunları şöyle ayıralım. Tamamdır. Şöyle iki tane yeni kot elbisemiz var. Çok güzel. Bunları da şimdi dolabına asacağım. Şimdi bunlar yine gidecekler arasında. Aslında şu şeylerde de küçükleri var olması lazım ya. Bakayım. Aynen. Burada da birkaç tane küçük var. Bunlar da gidecek. Bunlar benim zaten. Bunlar kalıyor. Şunun ağzını bağlayalım bir.
Annemi görüntülü aradım servisteyken. Rotinda da yanımdaydı. Rotinda'yı da görsün istedi falan. Rotinda'yı gösterdim.
Hayır.
Konuşsunlar falan. Rotinda da utandı, çekindi doğal olarak.
Yap hadi ha.
Fazla konuştu, şey yapamadı. Ben de hani diğer Çağrı'yı falan gösterdim. Falan gösterdim.
Yap sen de yap. Az önce yapıyordun.
O muhabbet bile bir şey oldu.
Bir daha yapar mısın?
Hani farklı bir lanse oldu tabii.
Yapar mısın aşkım?
Şöyle şuradan göstermeye başlayayım. Buraya ayakkabılarını, babetlerini vesaire dizdim. Burada bu yaz giyemeyeceği büyükler de var. Belki giyebilirdi. Henüz onda bir fikrim yok şu anda. Burada yazlık elbiseleri, işte tulumları şu şekilde, kot elbiseleri vesaire hepsi burada. Bir iki tane eşofman üstü var. Burada bir iki tane hala uzun kollusu hırkası var. Ne olur ne olmaz diye. Şurada mayosu ve şapkası var. Allah nasip ederse bu yaz giyecek. Burayı da bir düzenledim tekrardan. Şu Sebamed şampuanlarını da şu tarafa alalım. Onları koymayı unutmuşum. Burada da fazlalıklar vardı. Onları da çıkarttım. Poşetledim. Onlar da Çorlu'ya gidecekler. Biliyorsunuz Çorlu'ya taşınıyorum. Bir yandan da ev toparlıyorum. Burada uzun kolluları. Şurada altları, arkada yazlık birkaç şort. Şu dışarıda bir şey vardı. Havuzun topları. Havuzu patladı ama topları duruyor. Burada da yine kışlık battaniyeleri var. En altta da bir tane 91-90 büyük yatak battaniyesi var. Çekmecede iç atletleri, zıbınları bu şekilde oldu. Burası da şu şekilde. Şurası pijama, kilotlu çorap ve çorapları. Onların da küçükleri ayrıldı. Odası bayağı bir düzenlendi. Yatağı. Bu 4 momsu satmayı düşünüyorum arkadaşlar, satacağım. Almak isteyen olursa lütfen yorumlarda bana ulaşsın. Instagram adresim de yazıyor. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Bayağı ucuz bir fiyata satacağım. Sadece şurasında kırığı var. Buraya ben iple bağlamıştım. Şu altta şöyle bir gri yeri var. İpi de hatta burada bağladığım ipi de sökmedim. O şekilde bağlamıştım. 3 tane bunun topu var. Cihazın çalışma fişi burada. Hiçbir yerinde bir sorunu yok. Şöyle bebek arabamız. Burada yine birkaç parça ıvır zıvırımız var. Burası gayet iyi oldu. Bir de güzel sildim. Çekmecelerimiz anca bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Burada yine kışlık ürünleri var. Bunları seneye kışın giyeceği ürünler. O yüzden bu şekilde duruyorlar. Bu çekmecemiz komple boş. Buraya bir şey dökülmüş ama ne bilmiyorum arkadaşlar. Sildim sildim çıkmadı. Burası yine her zamanki gibi. Şurada süt sağma pompam var. Burada alt açma bezleri bayağı fazla stoklamışım. Pamukları da bu kadar. Kitaplarımız da yine burada. Şurada Çorlu'ya gidilecek birkaç parça bir şey daha var.
Geri kalan bu şekilde. Eski halinden bin kat iyi oldu. Gayet iyi. Şöyle tekrar göstereyim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Odayla ilgili istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazın. Eşyaları nereden aldın vesaire istediğinizi sorabilirsiniz. Beğendiğiniz bir şey, almak istediğiniz bir şey varsa yorumlardan yardımcı olurum. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram adresimi de zaten buraya şimdi bırakıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.